Vesselamu ala menittebe'al huda. Ee, buradan İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'e ve aynı zamanda onun müdavimliğini yapan işte İsmail Hünerlici olsun, İhsan Şenocak olsun, e, ekserisi ve aynı zamanda İsmailağa Ulama heyetine sesleniyorum. En başta İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'e, İngiliz kraliyet düğmelerini takıp İnşallah ibadet eskitiriz diyerek İngiliz ajanının olduğunu kendi diliyle ilan eden Cübbeli Ahmet'e sesleniyorum. Şimdi diyor ki bize diyor işte e, gelen bütün ilimler diyor Efendi Hazretlerinden geliyor. İşte bu tarikat diyor Efendi Hazretleri'nin tarikatı. Bu yol diyor Efendi Hazretleri'nin yolu. Bundan sonra arkasından da diyor ki ya diyor işte ayet hadisten bahsetmiyorlar. İşte Mahmud Efendimizin faziletini anlatırken diyorlar. İşte çıktık erik dalına şarkısından ondan sonra e, dem vurarak Mahmud Efendimizin faziletini anlatıyorlar diyor. Şimdi Cübbeli ben sana bu işin iç yüzünü anlatayım. Şimdi siz e, İsmailağa Ulama heyeti de buna dahil. İsmail Ağa'daki bütün ilim ehli de buna dahil. Çok iyi biliyor ki sizde şirk var. Hem de gırla. Yani alimlerinizi ilah edinmiş bir zümresiniz. Bundan zaten kolay kolay dönemezsiniz. Bunu hepsi idrak etmiş durumda. Zaten bir ton küfür ortaya koydunuz. Bunu da idrak etmiş durumdalar. Ama en azından münafık olmayalım İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet gibi diyerek ondan sonra Mahmud Efendimizin faziletinden bahsederken ayet ve hadise çekmeden olayı Erik Dalı'ndan onun faziletini anlatıyorlar. Şarkıyla onun faziletini anlatıyorlar. Yani gelelim e, diğer yönüne bu konunun. Şimdi sen ne yapıyorsun? Sen hem işte bize gelen bütün ilimler Mahmud Efendi Hazretlerimizden geliyor. Bize ne hayır gelirse Mahmud Efendi'den, ne şer gelirse nefsimizden. Ondan sonra bu yol işte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur diyemiyorsun. Mahmud Efendimizin yoludur. Bu tarikat işte Mahmud Efendimizin tarikatıdır diyorsun. İşte Allah'ın kendi sıfatlarını Mahmud Efendi'nin üzerinde cem etmeye çalışıyorsun. İşte size ne hayır gelirse Allah'tandır diyor Allah. Sen diyorsun bize ne hayır gelirse Mahmud Efendi'den. Yani bütün ilimlerin sahibi olan Allah, sen diyorsun ki bize gelen bütün ilimler Mahmud Efendi'den geliyor. Otomatikman bu sözlerle sen zaten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı ve İslam'ın dışında olduğunu kendi dilinle ilan ve ispat etmiş oluyorsun. Ama münafıklık yapıp aynı zamanda İslam ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı üzereyiz kısmına kadar çekecek bir münafıksın. İşte İsmail Ağa'daki o ullama heyetindekiler en azından böyle bir münafık olmayalım diye erik dalıyla Mahmud Efendimiz'i anlatmaya çalışmışlar. İşin aslı bu. Ee, gelelim başka bir versiyonuna. Şimdi sen e, saçlarını kökten kazıtan haricilerin, amelleri çok olan o e, haricilerin IŞİD olduğunu söylüyorsun. Hadiste Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki onların namazlarının yanında kendi namazlarınızı çok hakir görürsünüz. Onların amellerinin yanında kendi amellerinizi çok hakir görürsünüz. Yani zekatları yanında, oruçları yanında kendi amellerinizi çok hakir görürsünüz. Hor görürsünüz, çok az görürsünüz. Onlar Kur'an okurlar, Kur'an boğazlarından aşağı inmez. Okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkarlar. Atılan ok yaya dönmedikçe onlar da dine dönmez. Onlar tarafından öldürülen veya onları öldüren onlardan Allah'a daha yakındır diyor. Sahabe soruyor, ya Resulallah bunların alameti nedir? Bunların alameti diyor saçlarını kökten kazıtmalarıdır.
Kazıtmak, saçlarını kökten kazıtmak. Şimdi IŞİD'in tamamı çok iyi biliyor ki onlar saç uzatan bir topluluk. Her ne kadar e, İslam harici bir fırka olsalar da, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı dışı, ehli sünnet dışı bir fırka olsalar da onlar saçlarını kökten kazıtmıyorlar. Ama İsmailağa cemaati olarak siz çok namaz kılan, çok hayırlı ameli zahirde olan insanlar olarak saçlarını kökten kazıtarak e, bu hadiste bildirilen hariciler olduğunuzu ispat ve ilan ediyorsunuz. Ama bununla da yetinmiyorsunuz. Kendinizde yokmuş, insanlar size yardıma devam etsin diye de çıkıp IŞİD'e bu iftirayı atıyorsunuz. Yani IŞİD'in e, futuhatlarını az çok biliyorsunuz. Yani onlara ulaşırsa bu bilgi, yani şey gibi olmaz, bu Ebu Haris muhabbeti gibi olmaz. Sizden biri gidip ayağına sıktı ya, öyle olmaz, olay tersine olur. Yani seni çok güzel haşlarlar. Yani ben yapsınlar demiyorum. Onlar da zaten bidat ehli, siz de bidat ehlisiniz. Onlar da harici, siz de haricisiniz. Yani Ebu Harisler mesela, onlar da yaşları genç, akılları kıt olan hariciler. Ama siz adamlara aleni bir iftira atarak adamları tahrik ediyorsunuz. Ortaya bir gerçeği koysanız tahrik etmemiş olacaksınız. Biz sizin hakkınızda ortaya gerçekleri koyuyoruz. O yüzden siz bize bir şey yapamıyorsunuz. Eğer biz size iftira atan bir zümre olsaydık, size iftira atacak olsaydık, siz zaten bizi bin parçaya çoktan bölmüştünüz. Bunu da çok iyi biliyoruz. İşte Haris örneği de burada zaten bunu ortaya çıkartıyor. Biz sizin birçok bozuk itikadınızı, ondan sonra bidatlerinizi, münafıklıklarınızı, şirklerinizi ortaya koyduk. Onlar sadece oy kullanma meselesinde e, zahiren haklı gözüktüler. Bundan dolayı da sizin İzmir vekili gitti adamın ayağına sıktı. Niye? Geri kalan kısımlarda iftira kısmına girdi. Ortaya delillerini koyamadılar. Ama biz sizin bütün bozukluklarınızı ortaya koyduk. Şimdi de sen çıkmışsın, saçlarını kö- kökten kazıtan hariciler sizken diyorsun ki IŞİD bunlar. Yani bunlar sizin zorunuza gidiyor da size atılan iftirada siz karşılık veriyorsunuz da IŞİD mi karşılık vermeyecek? Yani hiç mi akıl çalışmıyor sende diyeceğim. Sen İngiliz ajanısın zaten, şeytan da zaten işin aslı şeytan aklı çalışanlarla zaten iş tutar. Onlarla insanları saptırır. Söylenecek çok şey var ama e, diyecek e, yani diyeceğim çok şey var da gerek yok aslında. Bu kadar yeter. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.